Ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Çıldır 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 ripe çıldır çıldır çıldırmaya ripe.
Çıldır, çıldırmaya çıldır, çıldır, çıldırmaya.
Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Müthiş bir atmosferle, müthiş bir inançla, müthiş bir sevgi gösterisiyle şu anda videonun girişini açmış bulunmaktayız.
Tüm enerjimizi veriyoruz.
Müthiş bir enerji verdik.
Kelimeler kıyafetsiz, mükemmel kıyafetle kıyafet
Biraz kısabilir misin?
Kifayetsiz.
kıfayetsiz. Mükemmel bir maç,
Biraz kıs, biraz kıs.
Tamam.
mükemmel bir maç. Çok heyecanlıyız.
Girişimizi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen maça geçelim. Arkadaşlar bugün totem yaptım. Kırmızı formamı giydim. Galatasaray benim kırmızı giydiğim her maçta kazandı.
Hadi bakalım.
İnşallah bugün de saplayacağız diyorum. Orta saha savaşı olacak. Orta sahaya alan maçı alır diyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi, Avrupa Ligi olarak da üye olabilirsiniz kanalımıza. Şampiyonlar Ligi alanlar Discord'dan bizle sesli olaraktan iletişime geçebiliyor.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Farklı ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle bu zamana kadar da bize abone olmuş on dokuz bin kişiye teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Adamsınız lan, adamsınız.
Adamsınız lan.
Hadi bugün Zaha da atsın lan.
Burak, sen nasıl düşünüyorsun bu maçı?
Ben çok heyecanlıyım. Bugün Zaha'dan bir gol bekliyorum. Kesinlikle gol bekliyorum. Icardi'den bekliyorum ama üç iki kaybedebiliriz gibi de geliyor. iki gol atacağımızı düşünüyorum. İnşallah kazanacağız. Bugün canla başla mücadele etmemiz lazım. Sahadaki on bir aslana da güveniyorum. Taraftarlara, tribünlere, Türkiye'deki bütün Galatasaraylılara güveniyorum.
Allah hızlı geldiler.
Çok iyi atlattık.
Skor tahmini?
Ta gücünü tarihten al Galatasaray diyorum. Senin birinci görevin Türk olmayan takımlar yenmektir diyorum. Skor tahminim iki iki. Ama çok tereddütteyim, bilemiyorum yani.
Arkadaşlar ben de iki iki diyorum. Juventus maçını hatırlatıyorum. Deplasmandayız. İnşallah iki iki. Bir puan bize burada yarar. Her şey bizim için olsun. Manchester'ın vurduğu offside olsun. Gol olmasın. Gol iptal olsun.
Out'a gitsin.
Bizim attıklarımız gol olsun.
Galatasaray'ın vurduğu gol olsun.
Önde bas, önde bas.
Tek yüreğiz bugün. Videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Skor tahminim benim dört bir bu arada. Saplayabilirler dörtten.
Bakacağız, sizleyip bakacağız. Lan tehlikeli geliyorlar, tehlikeli.
United bir vites arttırarak başladı ya.
Oğlum İngiltere takımları hep böyle.
Yok bu hep her zaman böyle iniyorlar zaten.
Bu adamlar bir anda gelir, ne olduğunu anlamazsın.
Ya bunu boşa dememiş oğlum Galatasaray
Sen aslında iyi bilirsin İngiltere Premier Lig takımlarını.
Oo. Onu ben soracağım.
Bir de bunlar doyumsuz kardeşim. Atarlar biliyorsun zaten.
Aynen atıyorlar zaten.
Hiç durmazlar.
En iyi sen bilirsin Sungur.
Yani başlarında şey yoktu ama Guardiola onlar da attılar.
Of çok kötü pas attı ya.
O nasıl pas lan, alan bomboş ya.
Abi yapma sakın.
Oğlum çok kötü yakalandık.
Sakın.
Rashford bomboş.
Sakın.
Yapma, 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 yapma.
Allah. Gol kararı verildi ya.
Yo Allah kahretsin be.
Ama o Rashford biraz offside gibiydi de şey bozmuş.
Öyle bir durdu da.
Yok yok.
Davinson Sanchez bozmuş. Ulan Davinson Sanchez duracağın yeri bilmiyorsun ya. Verdi golü ya.
Moralim sıfır sıfır sıfır.
United bir sıfır önde. Abdülkerim şimdi.
Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey belli olmaz daha ya.
Abdülkerim'den Icardi'ye doğru pas.
Ben umudumu yitirmeyeceğim ya.
Casemiro, Torreira,
Biraz bozulduk ama.
Bu saatten sonra işler daha kötü.
Melo.
Sen yat, yatarak bir şeyler yapmaya çalışacaktın. Şimdi her şey Manchester'ın lehine.
Kaan Ayhan'ın müdahalesi.
Çok hızlı geliyorlar.
Durmaz oğlum bunlar.
Mason Mount, Højlund savunma arkasında Muslera, Torreira
Of, çok iyi pas verdi biliyor musun?
Allah!
topladı son anda Muslera.
Bir şey diyeyim mi?
Şükür be.
Muslera çok kritik bir müdahalede bulundu biliyor musun?
Davinson Sanchez.
Oğlum o pas nasıl bir şeydi lan Mason Mount'un?
Mükemmel bir pas.
Muslera iyi ki kaledesin.
Angelino bıraktı Zaha.
Ne oldu lan, golü yiyince bir geriye yaslandınız.
Angelino.
Benim bir adım kaçtı ya.
Ha neydi adım kaçıyor oğlum, enerji gol, sinerji, enerji.
Davinson Sanchez. Wilfred Zaha savunma arkasına koşuyu gösterdi. Pas Wilfred Zaha ceza.
Hadi lan.
Hadi daha.
Vur lan, vur lan, vur lan.
Gol! Gol!
İşte bu lan.
Gol! O götün, o götün bir değeri var oğlum.
İşte bu lan. İşte bu lan. Sokma, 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 sokma.
O göt, o göt elli milyon euro. O göt elli milyon euro.
Zaha, İngiltere Zaha. Oğlum
Bu iş burada bitmedi.
Ulan helal olsun lan.
buraları sever.
İngilizler içinizden geçeceğiz.
Ezdi geçti ya lan.
Ezdi geçti, ben dedim Zaha atacak dedim. Bunların içinden geçeceğiz. Sen biliyor maçı izledin, biz maçı kazandık, hemen de bir like attın hemen.
İnşallah inşallah.
Wilfred Zaha.
Vallahi kusura bakmayın, misafir komşulardan rahatsızlık yapmayalım diye şey
Başka kim olacaktı ki?
Oğlum oraya hiç girme, boş ver.
yapmıyoruz. O zaman burayı almayalım.
Offside yok abi,
İşte koşuyu böyle
Kanka
tertemiz gol be.
Offside yoktur
ne gol ya?
Tertemiz gol.
arkadaşlar, offside offside yoktur. Zaha gitti tek başına, ben burayı tanıyorum dedi, sizi
Tabloyla birebir mücadele.
Abi.
tanıyorum dedi, size saplayacağım dedi, sapladı lan.
Kafadan attı golü. Wilfred Zaha.
Fiziği falan harika ya.
Kanka bir şey değil mi? Tamamıyla kişisel beceri golü.
Diogo Dalot boza boza Wilfred Zaha'yı.
Şu topta ayakta durabilmek bile bir mücadele, yere sektirerek aşırtma atmış.
Canlı yayına katılanlar bilir.
Yok o çarpmış da, Dalot'a çarpmış da.
Çarpmış mı?
Canlı yayına katılanlar bilir. Bugün kimden gol bekliyorsunuz dedi, hepimiz Zaha
Durum şimdi bir bir.
Zaha.
dedik. Zaha atar oğlum.
Zaha dedik.
Icardi de gelecek.
Zaha diyoruz.
Biz burada bunlara saplayacağız.
Bu iş burada bitmedi. Bunların içinden geçeceğiz oğlum.
Saplayacağız.
R R R ra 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 Galatasaray
Ra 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 Galatasaray Galatasaray
Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Galatasaray Cim bom
Cimbom bom.
Re re re
bom R R R
Ra ra ra
ra ra ra.
Galatasaray Galatasaray Cim bom
Galatasaray Galatasaray Cimbom bom.
Çıldırın çıldırın
bom.
Cimbom için
Cim
çıldırın çıldırın
çıldırır.
çıldırın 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 Cimbom için.
çıldırın çıldırın. Cimbom için.
Bir el ele tutuşabilir miyiz?
Aktürkoğlu. Daha çarpmış.
Bir
Aha.
Angelino.
enerjimizi, bir enerji verelim mi?
Angelino açıyor. Angelino açıyor. Angelino.
Hadi lan, hadi lan.
Oğlum şu kara çocuk var ya, kara çocuk.
Angelino
Saplayacak, saplayacak.
korneri kullandı. Angelino yakın direkt Bruno
Biliyorum ben
Atak devam ediyor,
Fernandes.
ya.
atak devam ediyor, enerjiye devam.
Kerem Aktürkoğlu.
Vur lan.
Tete şimdi.
Enerjiye devam.
Sacha Boey. Yerde kalabalığız.
Ver yukarıya ver.
Angelino bekletmeden yerden çevirdi.
El mel bir şey.
Torreira
Aha bizde bizde bizde.
Aa Tete, Tete, Tete,
Offside yok. Offside yok.
Tete.
Tete, Maleder,
Tete ceza içi.
Çok.
Tete Maleder.
Kerem Aktürkoğlu geçmedi.
Devam, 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 devam.
Devam devam. Lütfen kaybetme.
Marcus Rashford
Aferin lan
Bize bize sakin.
top kazandı Zaha.
tat bize Zaha.
Atak devam ediyor böyle.
Wilfred Zaha ters kanada oynadı, Tete oynadı.
Çok güzel. Çok güzel pas lan Zaha.
Tete kontrol. Tete aldı Amrabat'ı karşısına.
Maleder, Tete Maleder.
Vur gitsin la.
Tete.
Tete şimdi şut şansı Amrabat bırakmadı.
Aha.
Kaan Ayhan.
Kaan.
Rashford.
Dikkat.
Marcus Rashford Boey.
La Saşa onu maleder. Saşa onu maleder.
Başladı. Boey
Allah bomboş.
Saşa aferin de.
boşta kal.
Allah.
Oh be.
Kendi adamına çarptı.
Etten duvar ördük beyler, sakin.
Müdahale geldi, uzaklaştırıyor Boey.
Var ya. Vatanı savunuyorlar sanki.
Abi bu Rashford, bu Rashford
Vatanı vatanı.
Tehlikeli geldi Manchester United.
vallahi çok feci bir şey ya.
Kendi adamına çarptı Allah'tan ya.
Mason Mount.
Öyle mi? Evet.
Ke aynen ona
Doğru.
Abdülkerim
çarpmış.
Sonra da Abdülkerim'den taca gitmiş.
orada. Hannibal'dan dönmüş. Bruno Fernandes yana alar.
Allah!
Yana arar.
Rahat ol.
Sakin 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 ol.
De oğlum derin Fenerbahçe, derin Beşiktaş, derin Galatasaray iş başında, rahat ol.
Sakin ol. Plana güven oğlum. Plana güven.
Aynen öyle.
Bunlar bizde.
Ben rahatım o zaman. Ben rahatım.
Bunlar olacak şeyler. Adamlar elbette evinde gelecek, gidecek ama atamayacak.
kırk beşinci dakikaya geldik.
İlk yarı iki bir diyorum, arkama yaslanıyorum. Galatasaray saplayacak Icardi.
Ulan bir tane
Fernando Muslera.
Helal lan.
Tebrikler lan Cimbom. Vallahi tebrikler.
Elimi ver lan benim.
Vallahi tebrikler.
bir bir gayet iyi, makul.
Old Trafford'da
Hani ben
Çok iyi.
İlk yarı için iyiydi.
Galatasaray'ın gerçekten savunma performansını beğendim.
Manchester United bir, Galatasaray bir.
Çok bariz şanslar vermedi. United'a karşı illaki pozisyonlarda verirsin. Vermek zorundasın yani. Vermemen imkansız zaten.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin resmi sponsoru Mastercard sundu.
İyi iyi, güzel güzel, gayet iyi.
Arkadaşlar ilk yarı özelinde çok mutluyum. Yani United gerçekten dünya devi takımlarından biri. Premier Lig'in önde gelen takımlarından biri. Onlara kafa tutabiliyoruz. Takımı tebrik ediyorum. Bence maç kazanacağız arkadaşlar. Takıma çok güveniyorum.
İnşallah. İnşallah.
Madem Türksünüz gösterin ürksünler. Çok güveniyorum.
Sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki ikinci yarı bunlar kırmızı yer, çok sarıları var. Sert oynuyorlar. İkinci yarı kırmızı yiyecekler.
İnşallah.
Icardi burada da aşkın olayım çaldıracak. Biz bu maçı kazanacağız.
Hep beraber söylemez miyiz be?
Söyleriz.
Ben bunu giydim çünkü. Kazanacağız.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah. Aha! Vallahi aldı topu.
Aldın oğlum.
Yemin ederim aldı.
Hadi oğlum.
Kaan.
Ver yanına ha.
Vur lan, vur lan, vur
Kerem.
Kerem!
lan.
Kerem ayağını yayını gerçekten Kerem. İlk yarı berbattın. Tüm topları yedim, bir şey demek istemedim.
Sungur sen bir...
Kerem çık hoca, çıkar şunu.
Kerem erken ya. Ne oldu ki?
Kanka erken değil, kırk altı dakikadır bütün topları yedi ya.
İşte Kaan Ayhan.
Ben
Kim yemiyor ki Galatasaray atak yapamıyor ki şu anda ciddi
Maçın en başarılı isimlerinden.
kanka geldiğimizde de böyle yiyemezsin işte.
ciddi yani.
Zaha'yla geldik attık bak.
E ne yaptı adam, vurdu işte, daha ne yapsın ya.
İzin vermedi Kerem'e.
Aşağıda Tete bomboş verse gol.
İlk yarı çok kötüydü ya.
Sungur sen bir daha gitsene ya, bir şey deneyeceğim.
Ben gidince bir şey oluyor. Dur ben bir gideyim.
Sacha Boey. Tete. Tete.
Şerefsizim yeneceğiz biz bunları.
Çok güzelsin Tete be.
Tete'den pas sahaya şimdi.
Güzel açtın, güzel geldin
Şerefsizim yeneceğiz biz
Mükemmel pas.
Galatasaray.
bunları.
Topu.
Biz, biz bunları
Güzel geldin, iyi geldin.
Allah!
yeneceğiz.
Zaha'nın
Çok iyi be.
Yeneceğiz.
pasa bak.
Vur lan.
Kerem pas verdi Kerem.
Bak işte o az önceki, az önceki, az önceki şutun şeyi bu.
Kerem bak, Kerem, Kerem, Kerem.
Tedirginliği. Az önce vurdum, bu sefer vurmayın hareketiydi. Bu sefer vurabilirdi bak.
Ya pas verecek olsam bile en kötü tercihi yaptın ya pas için. Vallahi Kerem yapma şunları ya. Canımızsın, ciğerimizsin ya. Bizim çocuğumuzsun da yapma lütfen ya.
Angelino.
Oğlum saplayacağız.
Dikkat edelim.
Allah!
Kendi silahımızdan yiyeceğiz.
Of.
Allah!
Of.
Muslera neredesin?
Of. Bomboş, bomboş. Allah.
Ay boy!
Aferin Rashford be. Aferin Rashford be.
Boy be! Boy be! Her yerdesin be!
Salak. Yalnız kendi aradığımızı kontrayı onlar buldu ya.
Boy sahayı boydan boya koştu. Motor bu adam. Vallahi götünde motor var bu adamın.
Arkadaşlar Manchester United bir, Sacha Boey bir.
Katılıyorum. Ya bunu nereden buldularsa şerefsizim helal olsun.
Bir, bir milyon aldık oğlum.
Adamlar Rozier almaya çalışıyorlardı. Gitti Boğa'yı aldılar. Kendi Arnold'larını yarattılar ya.
Bir şey diyeyim mi? Offside de yok. Adamlar iki pasta bizim kaleye geldiler. İki pasta.
Rashford da salaklık etti bakma da.
Büyük salaklık etti.
Boy vallahi büyük topçusun ya.
Adam.
Casemiro, Rafael Varane.
Eriksen.
Oyunun acilen durması lazım, on kişiyiz.
Hmm.
Ceza alanı içi. İçeri çevirdi Mount.
Of. Of.
Højlund sıyrıldı.
Of.
on kişi yedik var ya.
Başakşehir'de de aynı şey.
İnşallah offside.
Offside mı? Offside mı?
Offside mı?
Aa,
Offside be!
Offside mı?
offside.
Offside be!
Girdi mi oğlum?
Bir izleyelim lütfen, bir izleyelim dur.
İnşallah offside'dır.
Girdi mi?
Bir izleyelim yine de kötü olmayalım.
Ben şurada bir offside gördüm gibi ama dur bakalım ya.
Şurada yok. Şurada zaten.
Şurada var.
Offside lan,
Şurada var işte.
Vallahi
offside lan,
Şurada var işte.
offside, offside, offside.
offside lan.
Offside.
Bozulmaya hiç gerek yok.
Şurada var işte.
Bozulmaya hiç gerek yok. Yeneceğiz sizi oğlum.
Oğlum bu Højlund neymiş lan?
Açık bir offside var.
Nasıl çekti baksana.
İsim benzerliğinden halen de yakın ya, ondan aldılar da böyle çöp çıkar.
Çöp möptü del var adamın hakkında.
Dişe diş kana kan lan.
Çöp.
Haydi cimbom lan.
<laughs>
Sergio Oliveira.
Anan arvadını.
Ananı sikeyim ya.
Çok
İçeri oyunda
Of.
kötü oldu bu.
Højlund.
Oğlum çok hızlı
Abdülkerim peşinde.
Oğlum bak
lan.
Kay la kay, düşürsene oğlum adamı.
Abdülkerim çok.
Takip ediyor.
Abdülkerim yavaş kalıyor işte ya.
Kanka çekip düşürecek, ye kartı ya.
Rasmus Højlund.
Kırmızı yerde ama.
Sanchez'in ayağı kaydı değil mi?
Evet.
iki oldu. iki golde de hatası var. Öf.
İlk golde Davinson'un mu hatası vardı?
Davinson Sanchez hem offside'ı bozdu. Hem de adamı hızımla yenerim diye ya pozisyon hatası aldı orada.
Ya o olur, ayağa kayar da Abdülkerim harbi yavaş kalıyor. Nelson acaba değişti mi Nelson?
Ya Abdülkerim de onu beklemiyordu ki Sanchez'in ayağa kayıp yere düşeceğini kim bekler?
Bir dakikada
Yine de geri koşarken zaten geldi ya.
La keşke bir offside offside çıksa şuradan ya.
Çıkmaz kanka, ne offside ya.
Çok kötü yedik ya.
Kendi sahasına çıktı.
Oliveira'dan geliyor top bir de.
şansını da yerde verdi Davinson'un
Pas
Her şey
Oliveira oyunda uzaklaştırıldı.
attı kanka, ayağa kaydı ya.
her şey bizim lehimize gidiyordu. Hani kontra yakalayabilirdik. İyice bastıracaklardı. Kötü yedik ya.
Baksana.
Yoğun yağış.
Oğlum bu Højlund da harbi oyuncuymuş be. Vuruşları falan.
Neyse moral bozmayalım beyler. iki iki de olabilir, üç iki de olabilir, her şey
Højlund'un içeri yaptı.
İnşallah.
olabilir. Futbol bu.
Ben zaten skor tahmini iki iki verdim. İnşallah da olur.
Ben güveniyorum Galatasaray'a.
Rashford çıktı Manchester United'da.
üç iki oğlum, yeneceğiz. Herkes adam olacak, yeneceğiz.
Garnacho oyunda. Boye bir kez daha. Barış Alper şimdi. Barış Alper döndü Icardi'de.
Git bir orta aç Icardi yazla.
Barış Alper ortayı yaptı. O
İyi.
Kaçırdı elinden.
Daha bomboş.
Daha vur. Daha vur. Daha vur.
Daha sıçma.
Kerem vur. Aa! Ya Kerem sen malsın ya.
Aa!
Sen...
Sana bir şey diyeyim mi? Uzak köşeye girdi sandım.
Sen niye almadı oğlum bunu ya oyundan? Ben başından beri diyorum ya.
Ya bu salağı oynatmayın ya.
Of.
Lig de kaçırıyor, burada kaçırıyor.
Daha nasıl pozisyon bulacaksın abi? United'e karşı daha nasıl bir pozisyon bulabilirsin?
Zaha şurada tuttu, kontrol edemedi tam ya.
kaçırdı.
La şundan neti mi var ya? Şundan neti mi var ya?
Of bomboş bomboş.
Türkoğlu
Aslında güzel de vurmuş, güzel düşünmüş de.
Öf öf.
bulamadı kaleyi.
Ya şundan net pozisyon mu bulacaksın United'a ya? Ya bu Kerem var ya, Kopenhag maçında da böyle dört beş tane kaçırdı. Aptal mı ne ya?
Güzel düşünce de ayaklar istediğini yapmadı.
Mertens hala kenarda. Hızlıca bıraktı Icardi.
Hadi lan.
Hadi lan. Hadi lan Barış.
İyi. Barış Alper.
Barış hadi lan. Barış hadi lan. Lan vur Kerem.
Gol!
Kerem.
Kerem!
Kerem.
Kerem!
Kerem.
Al işte. Al bunu.
Kerem. Kerem.
Al.
Kerem.
Bu Kerem'in üstüne çok gidiyorsunuz diyorum ya.
Bir dakika.
Çok vallahi çok gereksiz yere gidiyorsunuz ya.
Bir dakika. Sadece bir dakika önce dedik ki Kerem mal dedik.
Kerem be, Kerem be, Kerem be.
Kerem aptal dedik.
Ben
Kerem çok özür
üç iki idi kanka ya.
demedim.
dilerim.
Ben demedim.
Kanka üç iki idi ya. Canım bir acı ki üç iki idi maç.
Kerem.
Vallahi üç iki idi.
Ben demedim. Bu adam harbiden bak. Yani şu adamın yapamayacağı, yaptığı şeyler yapamayacağı çok oyuncunuz var. Bu adam araya girer yapar yani ya.
Kerem özür dilerim. Kerem. Harry Potter Kerem. Harry Potter çakar sokar her şeyi yaparsın. Sen var ya adamsın.
Oğlum sana bir şey diyeyim.
Bizim için bu maç alın.
Galatasaray Galatasaray gol bulmak istediği zaman golü buldu. Acaba maç başında farklı stratejiyle mi oynasaydı, böyle savunmatif oynamasaydı ne olurdu?
Yalnız evet. Barış ne pas atmış. Barış ne pas atmış.
Barış Alper'e yazar. Barış
Ananı avradını.
Çok iyi, çok iyi.
Alper'e yazar.
Barış ne pas atmış.
İşte Kerem'in golü.
Daha önceki pozisyonda da Barış Alper oradan bindirdi. Barış Alper verdi pası.
Beyler farkında mısınız? Taraftarın sesi bir kesildi. Old Trafford'da bir sessizlik var.
Çıldır, çıldır, çıldır ayağını iple. Çıldır, çıldır, çıldır ayağını iple.
Maç bitmedi.
Sen gene de çok kucağıma otlama da.
Konsantrasyon bozmuyoruz.
Sen gene de çok kucağıma otlama.
üç iki yeniyoruz. üç iki yendik. Videoyu beğendiniz.
Yabancı değilsin kardeşim.
Oğlum. Aha!
Aha!
Aha! Vur lan!
Allah'ım!
Vur lan!
Mertens!
Vur! Penaltı!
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 Penaltı lan!
Penaltı! Penaltı işte bu! İşte bu!
Icardi, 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 Icardi.
Çıldır! Çıldır! Çıldır ayağını iple!
Çıldırma lütfen. Çıldır, çıldır, çıldırma lütfen.
Çıldır! Çıldır! Çıldır ayağını iple!
Onun üstüne geç.
Çıldır!
Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım.
Net penaltı!
Icardi.
Yüzde yüz penaltı!
Icardi. Icardi hadi.
Kart da vermesi lazım.
Amadou Onana! Altay Bayındır'a kaleni verir misin kardeşim?
Icardi at oğlum. Icardi aşkın olayım söyleyeceğiz.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Dur şunu çek.
Onana gizli Galatasaraylı olabilir mi?
Onana, onana bunana koyacağız oğlum senin.
Net penaltı, yüzde yüz penaltı tartışmasız.
Dur dur penaltı.
Yüzde yüz Casemiro'nun sarı kartı vardı kırmızı. Sarı kartı vardı kırmızı.
Kırmızı!
Kırmızı.
Kırmızı!
Benim pozisyon geldi.
Evet kırmızı yemiş. Vallahi kırmızı yemiş.
Olur.
Allah'ım, Allah'ım sen nelere kadirsin ya Rabbim.
Olur. Olur. İlk yarı demiştim ya aklımda bir senaryolar geçiyor diye.
Dur aynen, aynen. Beyler.
Dostlar biz hep biriz ya. Biz Avrupa'da yeter ki bir Türk takımı olsun. Biz birleşiyoruz. Bütün taraftarlar da bunu yapsın lütfen.
Her şey bizim işimize geliyor şu anda, her şey.
İnşallah Icardi.
Oğlum.
Casemiro teşekkür ederiz kardeşim Casemiro.
Oğlum benim senaryo gerçek oldu lan. Kırmızı yiyorlar, penaltı alıyoruz, Icardi atıyor.
Sungur ben de izleyemeyeceğim bunu ya.
Ben izlerim.
Ben izleyemeyeceğim. Vallahi izleyemeyeceğim.
Ben izlerim, durun. Ben izlerim.
Vallahi izleyemeyeceğim.
Bütün gözümün açıklığıyla o Icardi'nin United'a nasıl elli bin kişiye sapladığını izleyeceğim.
Burak sen de galibiyet golünü izle bence bir daha nasip olmaz kardeşim kolay kolay.
Bence de olmaz. Bu kimseye nasip olmaz.
Çok heyecanlıyım.
Icardi, Icardi, Icardi,
Felaket.
Icardi, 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 Icardi.
Sokardi, Sikardi, Icardi, Sokardi, her şeyi yapardı. Kaleye Onana'yı sokar. At, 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 at.
Lütfen lan.
Icardi de atar biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Vallahi öldürücü vurur. Çok heyecanlıyım Sungur.
Poz verin. Kapaklı poz verin.
Çok heyecanlıyım.
Kapaklı poz verin.
Vallahi çok heyecanlıyım. Lütfen vur şuna, düzgün vur lütfen. Lütfen düzgün vur.
Ne olur sapla.
Hoca. Allah'ım lütfen. Lütfen gol mü?
Icardi!
Gol! Aa! Nasıl olur bu ya? Nasıl olur bu ya?
Icardi nasıl yaparsın ya?
Icardi ne yaptın?
Sen yapmazsın bunları ya.
Ne koyayım Allah.
Olamaz.
Sen bunları yapmazsın. Sen Icardi'sin ya.
Şaka gibi.
Bütün senaryo gerçek oldu. Penaltıyı da aldık, atamadın abi, yapma ya.
Icardi ne yaptın?
Moral bozmak yok.
Ya en net oyuncu var ya. Bu maç alırsa Icardi alır dediğimiz oyuncu be.
Buluruz. Savunmada dikkatli olalım.
Ya şu el alemi sevindirdin ya.
Neyse neyse moral bozma. Kalk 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 kalk. Moral bozma.
Kırmızılar var oğlum, saplayacağız, kırmızılar var, saplayacağız.
Kırmızılar var. Bundan sonra biz atak oynayacağız.
Arkadaşlar Galatasaray şakası olmaz. Biz bitti demeden de hiçbir zaman bitmiyor. Bunu Kopenhag'da gördü. Danimarkalılar da gördü. Bugün İngilizler de görecek.
La hızlı çık, hızlı çık Icardi, Icardi at, Icardi bunu at, Icardi bunu at, Icardi vur, Icardi, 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 gol lan, gol lan, yırtacağım, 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 Allah.
Bomboş. Bomboş Icardi ne olur. Vur artık. Gol! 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 Al! Al! Al bunu! Al bunu! Al bunu! Çıldır! Çıldır! Çıldırma etme.
Çıldır, çıldır, çıldır Icardi, Icardi.
Oley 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 oley. Şampiyon Cimbom. Oley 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 oley.
Ne oldu lan? elli bin
İngilizler.
Aşkın olayım.
taraftar vardı.
Dostlarım şu videoyu bir beğenin be. Şu İngilizleri gözü gördükçe keyfe geliyorum.
Arkadaşlar, notaya basıyorum.
Vallahi keyfe geliyorum.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Medi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince
Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince.
Yangın yeri hep
yangın oluyor hep buralar
Buralar sayende
buralar
sayende yok şikayet gel bir sarayım aşkın olayım.
yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Saplamanın mucidi, saplamanın mucidi.
Armayı öperim. Armayı öperim.
Kırmızı giydim saplayacağız. Kırmızı giydim saplayacağız.
Of of.
İngilizler oğlum var ya içinizden geçtik, ikinci içinizden.
Ya yine affettirdi.
Şu elli bin kişi.
Yine Yine affettirdi kendini.
Oğlum biraz sessiz olun lazım.
Çok fazla diye.
Bomboş arka direk.
Of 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 of.
Boey bomboştu.
Of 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 boy.
Boey, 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 boey.
Boy boy yapıştırma.
Çek kenara bir topu tut. Dürt dürt. Dürt o topu dürt.
Son bir müdahale var korner.
dört iki kaçıyor. dört iki. Manchester United'da Manchester United'da Old Trafford, Old Trafford'da
Penaltı da oldu oğlum, beş beş.
Casemiro çıktı orta alanda, çok rahat geçiyoruz.
dört fırsatını kaçırıyorsun. Şaka gibi.
Dalo'dan müdahale gelmiş orada.
Bomboş Barış Alper.
Hadi oğlum.
Icardi'ye ver.
Saşa iyi geldi.
Saşa koşuyor. Saşa'ya ver.
Boey'den dribbling.
Bir çalım lan Saşa.
Gol.
İçeri çevirdi Icardi.
Gol sandım ya.
Vallahi gol sandım.
Of.
Bu adam zaten her şeyi gole çeviriyor, ben anlamadım.
Ama Galatasaray bir gelmeye başladı biliyor musun? Gütür gütür.
on kişi adamlar iyice düştü.
Tam onluk pozisyonmuş ama kaleye gitmedi top.
Tam işte Galatasaray'ın istediği senaryo her şey.
Oley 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 oley.
Şampiyon.
Şampiyon Cimbom. Oley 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 oley.
Tarih yazdık beyler, tarih helal olsun be.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hemen bir videoyu beğenin be. Şu maçın üzerine be.
Arkadaşlar videoyu beğenin, lakin o kadar sevinçliyiz, o kadar mutluyuz. İçimiz içimize sığmıyor. Kalbimiz yerinden çıkacak gibi, lakin kısık ses tonuyla konuşmak zorundayız.
Çok kötüyüz.
Gece saat on iki olmuş. Demin kapımız kapımız çalındı.
şikayet geldi.
Ya üçüncü golde yıktık buraları. O kadar çok o kadar çok gerçekten sevindik ve bağırdık ki çevremize de vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü gerçekten onlardan da özür diliyoruz.
Gururlan gururlan.
Kapımıza kadar geldiler. Uyarıldık. Maalesef o yüzden şu an heyecanı ve sevinci yaşayamıyoruz.
Arkadaşlar videoyu bir beğenelim ya.
Videoyu beğenelim.
Bir, bu bir daha nasip olmaz arkadaşlar kolay kolay ama Galatasaray'sa olur.
Bir şey diyebilir miyim?
Yine olur.
Öncelikle çok sevindim. Şöyle bir tarih yazdığımız bir gün sizinle böyle güzel bir anı biriktirdik. Size de çok teşekkür ediyorum.
Harika, harika beyler, harika.
Size de çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir anı biriktirdik.
Arkadaşlar lütfen bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok sevinçliyiz. Yani dualarımız kabul oldu. Old Trafford'da Manchester United'ı yendik. Şu anda ikincilik, birincilik adayı Galatasaray'dır. Manchester United'ın daha önündedir. Neler konuşuyorduk? Ah işte ah. O Kopenhag maçı.
Hemen yorumlara bir şampiyon cimbom.
O Kopenhag maçı oradan üç alsan şu an neler konuşacaktık arkadaşlar.
Değil mi?
Çok acı oldu ama olsun. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Son yorumlarınızı alayım.
Ya valla benim senaryo gerçekleşti ya, ben çok mutluyum. Dedim adamlar kırmızı yiyecek.
Doğru. Bir kırmızı yese bir penaltı olsa falan dedi.
Galatasaray üç ikide saplayacak. Dedim hepsi oldu. Penaltıyı atamadık ama üç iki kazandık. Çok mutluyum. Galatasaray'ı tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Helal olsun Galatasaray'a.
Kalbim küt küt.
Arkadaşlar az önce yemin ederim gözlerim doldu. Siz göremediniz. Kapı falan çaldı. Çok kötü durumdaydım. Çok gururluyum. Bugün gerçekten Galatasaraylı olduğum için çok gururluyum. Old Trafford'da Manchester United gibi bir dünya devini yendiğimiz için çok gururluyum. Hem Okan Hoca'yı hem on bir tane futbolcumuzu giren çıkan yedekler herkesin alnından öpüyorum. Bugün gerçekten bizi çok mutlu ettiler.
Bir alkış istiyorum Galatasaray için.
Vallahi takımı bir alkışlayalım. Mükemmeldi. Yorumlar Avrupa'nın Fatihi yazarsanız çok mutlu olurum. Sarı kırmızı kalplerle beraber.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Canlı yayında da bizimleydiniz.
Mükemmel bir video oldu ya.
Canlı yayında da konuştuk, ettik. Tüm enerjimizi verdik bugün. Galatasaray'ımız bugün harika bir galibiyet aldı. Teşekkür ediyoruz Galatasaray. Arkadaşlar Perşembe günü Beşiktaş ve Fenerbahçe maçında aynı enerjiyle, aynı sinerjiyle devam edeceğiz. Helal olsun Türkiye. Türk Burak'ın Burak'ın bir lafı vardır.
Helal olsun be. Yemin ederim helal olsun be.
Madem Türksün göster Türksün. Helal olsun Galatasaray diyoruz.
Aynen öyle. Aynen. Galatasaray mal eder oğlum.
<laughs>
Mal eder. Adamın içinden geçer.
Galatasaray bitti demeden bitmez diyoruz.
Bunu da dedik.
Helal olsun.
İlk golden sonra dedim ben.
Hoş. O zaman hep birlikte hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.